Şuna baksana, bu da kendini influencer zannediyor diyenler. Yani içerik üreticisi bir tanıdığı olanlar. Cuma sohbeti videosundan sonra o kadar güzel mesajlar aldım ki içerik üreticisi arkadaşlardan. Herkesin ortak bir derdi var aslında, etkileşim verilmiyor olması. Yani etkileşim dediğimiz şey bir beğeni yapmak, bir yorum yapmak, anketlere falan tıklıyor olmak. Daha önce de söylediğim gibi takipçi kitlesi ne kadar çok etkileşim verirse daha çok insanın önüne çıkartıyor ve daha çok kitlelere ulaşılmasını sağlıyor. İçerik üreticilerin amacı da zaten daha çok kitleye ulaşmak. Konulardan bir diğeri ise tanıdıkların içerik üretici konsept hesabı olduğunu bir türlü kabullenemiyor olmasından bahsettiler. Meslek olarak farklı bir şey yapıyor olsalar da belki artık buradan ilerleyip gerçekten de influencer olacaklar ve buradan kazanç sağlayacaklar. Şey var, içerik üreticisi hesabımdan tanıdıkları geri takip etmediğimde bana darılıyorlar. Sen onlara darılmayın. Demiştim ya, belki önlerine düşmüyordur, belki sosyal medyada çok aktif değillerdir. O yüzden bunları çok takmayın diye. İçerik üretici arkadaşların aslında tanıdıklar, akrabalar, arkadaşlar beni takip etmiyorlar gibi bir dertleri yok. Takip ettikleri halde görmezden geliyor olması. Madem öyleyse takip etmesinler, biz asla buna zaten darılmayız. Böylelikle istediğimiz insanların önüne düşmüş oluruz. Yani bir şey paylaşıyorum, görmemiş gibi davranıyorlar. Paylaştığım halde ertesi gün bana aynı şeyi tekrar soruyorlar ama gördüğü halde görmemiş gibi davranıyorlar. Değersizleştirme durumundan bahsettiler aslında. Tabii ki bu çok can sıkıcı bir durum. Görüp de görmemezlikten geleceklerse niye takip ediyorlar? Yani şimdi bu noktada ben çok şey insanı değilim. Hani işte gizli gizli merak ediyorlar falan gibi bir kafada bir insan değilim açıkçası. Ama o niyetli olanlar da vardır yani illaki, insanoğlu sonuçta. İçten içe başka sebeplerden dolayı özellikle destek verilmiyorsa bu çok net fark ediliyor ve kimin bu niyetle yaptığını veya yapmadığını biz çok net anlıyoruz. Bu kişileri de biz akrabamız, tanıdığımız, işte arkadaşımız diye takipten çıkaramıyoruz. Bize ayıp geliyor ama aslında onun yaptığı da ayıp şeklinde sohbetlerimiz oldu. Ez cümle, içerik üreticisi bir tanıdığınız varsa onun sevdiği bir şey yapıyor olmasına lütfen destek verin. Görüp de görmemezlikten gelmeyin. Bu insanları gerçekten çok üzüyor. Eğer başka sebeplerden dolayı onu görüyor olmak hoşunuza gitmiyorsa takipten çıkın. Çok basit. Biz yapamıyoruz, bari onlar yapsın dediler. Bu yolda bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarım, her zaman herkesten destek göremeyeceğiz. Hatta bazıları özellikle köstek olacaklar. Oluyorlar. Hepimiz yaşıyoruz bunları. Ama bunlar bizim motivasyonumuzu engellemesin. Takmayın demiştim daha öncesinde. Baktınız bu iş gerçekten çok canınızı sıkıyor. İki taraf için de çok basit bir çözüm var aslında. Engelleyin. Umarım bu konuşma herkes için birazcık motivasyon olmuştur.